Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Betül ve İlknokta YouTube kanalının bugünkü konuğu benim. Bu kitap artık Netflix dizilerine dahi konu oldu. Gerçekten hem korku hem gerilim olarak King'in Hayvan Mezarlığı'nı çok samimi bir şekilde sizlere öneriyorum. Kitabı okurken şunu diyorsunuz: görmek mi daha iyi, görmemek mi?
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Betül ve İlknokta YouTube kanalının bugünkü konuğu benim. Beni ilk defa bu video ile beraber tanıyorsanız eğer, ben Betül Palacı ve YouTube'da yine kendi adımla Betül Palacı olarak bir kitap kanalım var. Ayrıca Instagram'dan Betül'den kitap yorumları hesabı olarak da her gün okuduğum kitapları post ve story atıyorum ve böylece kitap dünyama sizleri de aslında almaya çalışıyorum. Bugün davet ettikleri için öncelikle İlknokta'ya çok teşekkür ederim. Çünkü hem burada olup e, henüz tanışmadığım insanlarla tanışacak olma fikri çok hoşuma gitti. Hem de çok sevdiğim kitapları buradan sizlere tavsiye edip öneri verebilecek olmak gerçekten çok keyifliydi. Ben bugün bu masada her türden kitaba aslında yer verdim. E, o yüzden bunları sizlere gösterecek olmak çok heyecanlı. Eminim ki içlerinde okuduğunuz kitaplar vardır. Henüz okumadığınız kitaplar, listenizde olan kitaplar vardır. E, o yüzden hep beraber bunlar hakkında sizlerle yorumlarda gerçekten buluşmak istiyorum. O halde hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce ben e, gerilim kitaplarından gitmek istedim ve buradan sizlere göstermek için bir kitap seçtim. İthaki Yayınları'na ait Josh Malerman'ın yazdığı Kafes. Biliyorsunuz ki burada Mallory adında bir ana karakterimiz var. Bu kitap artık Netflix dizilerine dahi konu oldu ve gerçekten çok büyük ödüller aldı. Hatta ikincisi de çıktı. Çoğunuz bildiği için detaylı olarak ben konuya değinmeyeceğim. Ama çok gerçekten beni gerim gerim geren bir kitaptı ve gözler kapalı bir şekilde hayatta kalmaya çalışmak e, çok zordu diyebilirim. Onun hemen arkasından önereceğim bir diğer gerilim kitabı ise bu sefer psikolojik gerilim olarak karşınıza çıkacak ve Sebastian Fitzek'e ait Paket. Biliyorsunuz komşuluk, yardımlaşma, hele artık bu büyük şehirlerde, apartmanlarda yaşamak çok önemli. Komşunuzun gelen bir kargosunu almak başınıza nasıl bir iş açabilir ki? İşte bu kitabı okuduktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Olaylar birden farklı boyutlara geçiyor ve her sayfası gerilimle tırmanıyor. Son sayfaya kadar şu şekilde kaskatı okumuştum ben bu kitabı. Bu ikisini sizlere gerilim türünde önermek istiyorum. Şimdi bir diğerine geçmek istiyorum. Gerilimi çok sevenler içerisine birazcık da korku öğeleri katmak istiyorlarsa eğer başvurulacak kaynak elbette ki King olarak karşımıza çıkacak. Ben burada hem daha önce okumayanlar hem başlangıç kitabı olabilir diye King'in Hayvan Mezarlığı'nı seçtim.
Bunun da yine filmi olduğunu sizlere söyleyeyim. Fakat uyarlama filmler her zaman birazcık aslında kitabın altında kalabiliyor. Ama burada baya baya altındaydı. Kitap çok güzel arkadaşlar. Kendi halinde yaşayan bir doktor ailesine ve çocuklarına vakit ayırabilmek için o lanetli Maine kırsalına taşınırlar. Fakat gelin görün ki evlerinin arka bahçesi bambaşka bir dünyaya açılan bir yol adeta. Bu aile ve başına gelenleri okuyoruz. Eski e, mitlerden aslında yola çıkarak yazılmış bir kitap. Gerçekten hem korku hem gerilim olarak King'in Hayvan Mezarlığı'nı çok samimi bir şekilde sizlere öneriyorum. Bir diğer kitapta gerilim korku yaptıktan sonra ben birazcık fantastik dünyaya geçmek istedim. Elbette fantastik dünya deyince herkesin sevip takip ettiği isimler var ama buranın böyle atası olarak geçen bir Tolkien evreni ve Harry Potter dünyası var. Ben Harry Potter çok uzundu. O yüzden seçimimi Tolkien'den yana kullandım. Onun Hobbit kitabını sizlere öneriyorum. Yine İthaki Yayınlarından çıkan Hobbit kitabını bence Yüzüklerin Efendisi üçlemesini okunmadan hemen önce okumanız gerekiyor. Ben okuduğumda orada olmak, e, e, onların dünyasını bu açıdan görmek çok çok daha keyifliydi. Çok daha hoşuma gitmişti ve Yüzüklerin Efendisi'ni daha iyi anlamanızı eminim sağlayacaktır. O yüzden fantastik kitap olarak da Hobbit'i seçtim. Ama bu türde sizler de bana önerilerde bulunabilirsiniz. O yüzden lütfen yorumlara yazın. Şimdi E, yönümüzü bilim kurguya çevirmek istiyorum. Bilim kurgu aslında gerçekten çok güzel bir tür. Bu konuda özellikle iyi yapıtlar ortaya çıkıyorsa okunması gerçekten çok fazla keyifli. Ben burada yine belki klasik olacak ama kara dörtleme dediğimiz gerçekten o karanlık dünyayı anlatan aslında distopyaları seçtim sizler için. Bunlardan ilki bütün distopyaların atası olarak geçen Yevgeni Zamyatin'e ait Biz kitabı. Yine İthaki Yayınlarından çıktı. Bir diğeri ondan gerçekten feyz alıp yazılınan Aldous Huxley'e ait Cesur Yeni Dünya, yine İthaki Yayınlarından. Ve bir diğeri e, bütün kitapları yak mantığıyla yaşanılan ve kitaptan korkulan bir dönemi anlatan Fahrenheit dört yüz elli bir. Bu da yine İthaki baskısı. Bir diğer ise kesinlikle o karanlıklardan bir tanesi, o karanlık distopyayı anlatan George Orwell'a ait bin dokuz yüz seksen dört. Gerçekten kült olmuş bir kitap. Her dakika gözetlenmek, izlenmek büyük biradere buradan selam olsun diyorum. Gerçekten çok karanlık gelmişti bana. Bunları geçtikten sonra birazcık daha böyle, e, farklı türde okumak istedim ve sizlere Nobel Edebiyat Ödülü almış kitapları göstermek istiyorum. Benim buradan tercihim elbette ki Saramago oldu. Onun ilk kitabı, böyle artık her yerde sarı sarı parlayan kitabı Körlük sizlere göstermek istiyorum.
Körlükte toplumsal yaşamın nasıl bir vahşete dönüştüğünü anlatan bir eser ve burada aslında çok değişik metaforlara da değiniyor. Bütün herkes bir hastalıktan dolayı dünyada belirli bir yerde aslında kör olmaya başlıyor ve bunların içinde gören bir insan var. Kitabı okurken şunu diyorsunuz: görmek mi daha iyi, görmemek mi? Biri bir şeyi görmezse eğer her şey yapılabilir mi? O zaman bu toplumda etik adına, ahlak adına hiçbir şey kalmıyor mu? Bunu gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Körlük kitabını okuduktan sonra görmeyi elbette okursunuz ama bu kitabın filmi olduğunu da unutmayın lütfen. Ve bir diğeri henüz benim kanalımda bile yayınlanmadı. Çünkü bu ay içerisinde okumuştum ben bunu. Yine Saramago'nun Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş kitabı. Burada yine Saramago'nun kendine has yazım tarzının içerisindeyiz. Noktalama, virgül, paragraflardan birazcık muaf tutuyor kendisini ama ikinci sayfadan itibaren konuya adapte oluyorsunuz ve su gibi akıp gidiyor. Ölüm hepimizin böyle konuştuğumuzda bile söylemek çok basit geliyor da yaşanılınca bizi gerçekten çok büyük boşluk ve depresyona sokan bu dünyadan yok olup gitme fikri. Peki ya ölüm görevini yapmaktan vazgeçseydi? Bir gün uyandığınızda bütün hiç kimse ölmemeye başlasaydı, en hasta olanlar bile, intihar edenler bile. Arkadaşlar muhteşemdi. Gerçekten Saramago'nun Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş kitabını kesinlikle alıp okumanız lazım. Burada Nobel Edebiyat Ödülü'ne değindikten sonra şimdi ben birazcık yönümüzü klasiklere çevirmek istiyorum ve karşınıza aslında herkesin okuması gereken çok fazla klasiğim var, çok fazla beğendiğim var ama belki başlangıç yaparsınız, belki hep ertelemişsinizdir, okumamışsınızdır, öne çekersiniz fikriyle Victor Hugo'ya ait Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabını seçtim. Fransız edebiyatının en ünlü yazarının aslında bu kısa ama en etkili kitabını seçmemdeki neden yine yazar bize ön yargı oluşturmamamız için karakter adına hiçbir şey vermiyor. Onun sadece bir erkek olduğunu biliyoruz ve adı, sanı, mesleği, yaşı, suçu hiçbir şey yok. Onun idam sehpasına giden yolculuğunda biz de onunla beraber o sehpaya yürüyoruz. O kadar böyle değişikti ki ölecek olma fikriyle yaşamak gerçekten muhteşem bir eserdi. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Onun hemen arkasından hem klasik yapıtlar olarak basılan hem de aslında Shakespeare'in dehasıyla kesinlikle tanışmanız lazım dediğim Macbeth'i sizlere göstermek istiyorum. Macbeth gerçekten bir tiyatro eseri olmasının yanında okunması çok da kolay bir kitap aslında. Bir vicdanın, yapılan bir suçun bir insanı ne konuma getirdiği, kendisini mahvederken ailesini de nasıl mahvettiği üzerine hırs var burada, e, cinayetler var ve sonrasında gelişen duygular var. Yine insan psikolojisi, yine insanın duygularının en iyi anlatıldığı Shakespeare kitaplarından bir tanesiydi. Bütün bunların hepsini zaten benim kanalımda video halinde bulabilirsiniz. Şimdi Betül Palacı dendiğinde tanımayanlar için benim favori bir kitabım vardır. Bütün kitaplarım bana özeldir, harikadır, vazgeçemem ama bu gerçekten bambaşka bir şeydir. Gregory David Roberts, Shantaram. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kitaba dikkatinizi vermenizi istiyorum. Bu kitap arkadaşlar gerçek bir hayat öyküsünün bir noktadan sonra kurgulanmasıyla anlatılıyor. Kurgu olan kısmı ise şu, isimler değiştirilmek zorunda kalıyor. Çünkü o insanların yaptıkları, yaşadıklarından sonra sahip olduğu aileleri de var. Shantaram'da hapishaneden kaçan bir adam nereye sığınabilir? Elbette ki dünyanın en kalabalık yerlerinden biri olan Hindistan'a ve gerçekten bizim yazarımız hapishaneden kaçıyor ve gidip kendisini Hindistan'a e, atıyor. Fakat attıktan sonra gelin görün ki kendisinin de söylediği gibi kader seni güldürmüyorsa espriyi anlamadın demektir. Orada mafya ile tanışıyor ve bu mafya ile beraber Bombay sokaklarında çok heyecanlı anlar, çok heyecanlı günler yaşanmaya başlıyor. Shantaram efsane bir kitaptır. Bütün herkese tavsiye ederim. Kalınlığına bakmayın. Gerçekten harika bir yolculuk sizleri bekliyor. Bunun detaylı videosunu da zaten kanalımda bulabilirsiniz. Bu dakikadan sonra ise yönümüzü Türk Edebiyatı'na çevireceğiz ve benim yine Türk Edebiyatı'ndaki en favori ismimi sizlere göstereceğim. Orhan Kemal'den Kanlı Topraklar. Burada her zaman için bize Orhan Kemal aslında Çukurova'nın, Adana'nın insanıdır. Fakat burada bizim yüzümüzü Kayseri'ye çeviriyor ve oradaki olan olayları para için insanın insana yaptığını anlatıyor. Orhan Kemal'in kitaplarında şöyle bir şey vardır. İyiyi ve kötüyü size en başta verir ve bu ikisinin hayat boyu mücadelesini okursunuz ve o sayfalardan bağırırsınız gitme, yapma, etme diye, o kadar canlı bir kalemi vardır. Kanlı Toprakları sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Ondan hemen sonra ise Orhan Kemal'in bu sefer de toplumcu gerçekçi bir yazar olmasının yanı sıra aslında çok güzel aşk kitapları yazdığını da göreceksiniz. Türk filmi tam bir Yeşilçam, Zeki Müren şarkıları, İki Damla Gözyaşı ve Serseri Milyoner. Bunların ikisi farklı romanlar, aynı kitapta basılmışlar. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel, bayılacaksınız bunlara. Orhan Kemal'den sonra elbette ki bu üç Kemal'lere değinmek istedim ben. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'ini sizlere göstermek istiyorum. otuz iki yıllık bir zaman diliminde yazılan bu İnce Mehmet dört kitaplık bir seri ve belki de Türkiye adına dünyada en çok bilinen kitaplardan. E, bütün dünya biliyorsa siz neden bilmeyesiniz? O yüzden İnce Mehmet'i de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğeri ise Orhan Kemal dedik, e, Yaşar Kemal dedik ve elbette ki Kemal Tahir'den bahsetmezsek olmazdı. Bu da yine İthaki Yayınlarından çıkan bir üçleme eseri aslında. Esir Şehrin İnsanları. Burada bize mütareke dönemini anlatıyor. Daha çok aydın kesimi anlatıyor. O dönemin İstanbul'unu anlatıyor ve e, bizi tamamen o atmosferin içine sokan bir yazar kendisi. Bu kitabı da kesinlikle okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Ve bir diğeri ise bütün bu yazarlardan sonra bizlere Türk Edebiyatı'nda köy romancılığını gerçekten çok güzel bir şekilde anlatan isim. Fakir Baykurt, Yılanların Öcü.
Arkadaşlar burada onca yoksulluğun içindeki onca yoksul insanların başına gelenlere inanamayacaksınız. Haklının nasıl bu kadar aciz duruma, zor duruma düşürüldüğüne o sayfaları okurken çıldıracaksınız. Ben çok sevmiştim. Okuduğum her bir kitabı tüm samimiyetimle sizlere öneriyorum. Umarım başka eksik kalan, e, yani elimdeki bütün türleri sizler için seçip önermeye çalıştım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur ve burada hoş vakit geçirmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu daveti yaptığı için İlknokta'ya tekrar teşekkür ederim. Ve sizlerle eğer dilerseniz siz de kendi kanalımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın ve yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Ben de oradan sizlerin önerilerini görmek istiyorum. O halde kitap dolu günler diliyorum sizlere. Keyifli okumalar, hoşça kalın.